Merhaba millet, Fare Düşmanı'na hoş geldiniz. Ben Ege, SimCity'nin 4. bölümüyle devam ediyoruz. Uzun bir süredir video çekmiyordum, farkındayım, bir 10 gündür. Hayatımın en karışık ve stresli dönemlerinden birini yaşadım bu son 10 gün içerisinde. O yüzden video çekemiyordum. Gerçekten video çekecek kafa yapısında değildim. Burada yangın varmış ama bitmiş yangın herhalde. Evet, hiç video çekecek kafa yapısında değildim. Çok <laughs> karışık şeyler oldu. Kendimi bir sürü garip olayın ortasında buldum. İşin içinden çıkamadım ki hala tam çıkabilmiş değilim. Ama şu anda daha iyi durumdayım en azından. Yine birileri taşınıyor mu burada? Sürekli taşınıyor, trafik sıkışıyor ya. Neyse. O yüzden video çekiyordum. Hakikaten çekebilecek ne vaktim vardı ne halim vardı. Kafa yapısı olarak çok stresli günler geçirdim. Hala stres devam ediyor. O yüzden kusura bakmayın. Ha, burada taşınıyorlarmış. Yine ev büyütüyorlar. Neyse, gördüğünüz gibi şehir bayağı bir güzelleşti. Böyle bunlar falan hep büyüdü. Buradaki evler büyüdü böyle. Fabrika falan büyüdü. Bayağı her şey iyi gidiyor. Tıkırında yani. Para da acayip arttı. 20 dakikada falan birikti. 20 dakika bile olmadı hatta. 10-15 dakikada birikti şu kadar para. Çok iyi para kazanıyor şehir. Hiçbir sıkıntı yok şu anda. İki tane şöyle yol çektim trafik hafiflesin diye. Sadece bu kısım vardı. Şuraya kadar diyor biliyorsunuz, böyle bir şey yoktu. Bir bunu çektim, bir de bunu çektim ki bu bayağı şık şık oldu böyle. Hoşuma gitti. Vay, çok sinematik oldu be. Hop. Köprü altından geçelim. Evet. İşte böyle oldu <laughs> şehrimiz. Şimdi de ne yapacağız? Tabii ki madenciliğe başlayacağız. Başka seriler de olacak. Wishlist koymuştum. Oradan bir arkadaş birkaç tane oyun hediye etti. Onlardan bazılarına video çekeceğim. Çok istekliyim video çekmek için gerçekten ama ruh hali bırakmadılar bende. Toparladıkça çok daha fazla video çekmeye çalışacağım. Çünkü siz de özlüyorsunuz biliyorum. Ben de çok özlüyorum video çekmeyi. Sadece azıcık mecburum yani. Anlayış <laughs> dilemeye mecburum çünkü öyle gerekiyor. Bu ne ya? Böyle bazen şu fabrikaların ek parçası oluyor bu şekilde ama bunu silsen fabrika çalışmaya devam ediyor. Ben bunun ne olduğunu tam anlamadım ama böyle garip yerler var. Tuvalet mi acaba? <laughs> Ya da kazan gibi de bir şey ama bilmiyorum. Neyse böyle, yağmur başladı. Bu neymiş? General Power and Electric Coal Power Supply diyor. Her yerde bir under construction'lar, yine böyle bir büyüme aşamasında her taraf. İyi, büyüsün bakalım. Uyusun da büyüsün. 180 bin para birikti. Hiç bond falan da kullanmadım. Her şey <laughs> bayağı tıkırında gidiyor. Şehrin mutluluğu %80 zaten, o yüzden böyle <laughs> iyi gidiyor her şey. Şimdi City Specialization'a gelip Mining'e geliyoruz ve bir ore mine kuruyoruz. Nereye kuracağız? Burası en geniş yer olduğu için yani buraya kuracağım. Kurdum gitti. Şimdi bir pause yapalım da ondan sonra geliştireceğim. Şöyle yapalım. Bunları kurmak gerekiyor. Bu şekilde koyuyorsunuz. 384, 372 falan. Gayet iyi yani. Şu dördünü de koyacağım. 389 böyle koysak, 388 böyle koysak, 360. Yani şöyle koyalım şimdilik. Yani burada bitince bunları silip şuraya koyacağız. İşte o buradan yol çekip bir tane daha kuracağım. Çünkü hani bunda petroldeki gibi kendin küçük yol çekip üzerine dizemiyorsun. Birbirine bağlı olması gerekiyor. Sanırım şöyle şey yaptıkları için tepeden birbirinin üzerinden böyle götürdükleri için öyle bir sistem kurmuşlar. Bence oldukça gereksiz olmuş bu öyle olması ama yine de hani yapacak bir şey yok. Böyle uygun <laughs> görmüşler. Şunları koyacağım bir de bol bol. Delivery truck garaj lazım. Bir tane daha koyalım. Evet. Bunu da koyamıyor muyum? Nere? Niye Ha. <laughs> Ore mining operation. Tamam, güzel. Bunu kapatalım. Bir de tabii ki Raw Ore Storage Lot gerekiyor. Bunu da nasıl düşünmüştüm? Şuraya bir yere düşünmüştüm. Bakalım. Heh. Şöyle kuracağım ki şey olsun. Hem yakın mesafede olsun kuracağım yer, hem de ore olmayan bir yerde olsun ki hani başka bir şey kaplaması durumu söz konusu olmasın. Şöyle kenara kurayım. Belki onun yanına başka bir şey falan kurarız. Şöyle koyacağım. Bir de bunu editlememiz gerekiyor. Şimdi raw ore şu oluyor. Heh. Şundan bol bol koyacağım. Gerçi bu kadarını kullanmayacağız bile ama olsun, hani bulunsun elimizde. Şunu da silelim. O ilk başta yaptığı şey default olarak, yani varsayılan olarak daha doğrusu freight shipping oluyor. Yani normal mal oluyor. Onu da bu şekilde ore'a dönüştürdüm. Bunun da delivery trucklarından bol bol koymak lazım. Ki koyduk. Evet. Şimdi böyle. Son olarak Trade Depot'a gelince şöyle bir şey yapıyoruz. Manage Global Market Delivery diyoruz. Ve export diyoruz raw ore'u ki ore'u hani şey yapsın, ihraç etsin. Kapatalım. Burada bir ayar yapmaya gerek yok zaten. Bu kendi kendine çalışmaya başlayacak. Şimdi Hatta 3. hızı alalım bakalım. Gelişsin. Su mu lazım yine? Eyvah eyvah, bunlar ne çok su harcıyormuş ya. Dur zaman dur. Evet. Şöyle şuraya su koyduk. Olmadı. Bir tane daha mı koymak gerekiyor? Bir tane daha koymak gerekiyor. Burada da su cidden sıkıntı ya. Neyse şöyle koyalım onu da. Heh. Hatta bir tane daha koyayım, <laughs> garanti olsun şimdi uğraşmayayım sonradan tekrar. Onu da şöyle <laughs> müsait bir yerde sağda falan. Bakalım nereye koyabilirim? Nereye koyabilirim? Çöp kutusunun yanına koymayayım. Çöp kutusu diyorum da yani anladınız siz. Şimdi şöyle bir yere koyalım. Daha sonra zaten daha büyük su şey yaparız da. Evet. Şimdi biraz zaman geçsin ve bunlar çalışmaya başlasın. Onu bekliyoruz. Hep worker lazım, worker lazım. Eyvallah da yani yok size worker falan. Daha fazla residential yapmayacağım. Çünkü aslında worker lazım değil. Trafikten kaynaklı bunlar hep suni şeyler bunlar. Şuraya bir şey örmek koymak lazım. Ve evet, çalışmaya başladı. Çalışmaya başladı. Şimdi şöyle bakacak olursak. İşte ore gidiyor. Nerede o? Heh. İşte gördüğünüz gibi madenimiz çalışıyor. Bu da madenci. Çakma notch ama ışınlanan madenci. <laughs> Evet, madencimiz uzaylıymış. Hey, içerisi güzel görünüyor. Evet. Sürekli yerde bir şeyler uğraşıyor bunlar. Evet, burası böyle güzel bir yer. Burada da depomuz var. Buraya malzemeler gelmeye başlayacak ve daha sonra da delivery yapacak. Burası zaten 80 tondan daha fazla da çıkartabilir. Günlük ama bayağı bir çıkartacak gibi görünüyor. İşte bu kaç tonu satılıyormuş? Dur bakayım. 10 tonu 7500 satılıyor. İşte 80 tonluk buranın kapasitesi var. Burası da günde bayağı bir ton çıkartacak. 3'e alalım. Orası geçe dursun. Şimdi bir yandan başka şeylere bakmamız lazım. O da yol. Hani niye lazım? Aslında tabii lazım olduğundan değil de. Ah, dur önce şunu kuralım bir tane daha. Dur bakayım.
Güzelleşmesi için etrafın istiyorum yani yol yapmayı daha fazla. Hop şöyle bir koyduk. Tamam. Bakın mesela 10 ton var. Birazdan bu 10 ton gidecek ve bu kasaya güzel bir para girecek 7500 şeklinde. Hadi bakalım, heyecanla bekliyoruz. Ve evet, girdi. Kasamıza para girdi. Gördüğünüz gibi burada Recent Transactions bölümünde gözüküyor. Raw War 7500 diye. Şimdi tabii fazla karlı bir şey değil şu an için ama bu günlük bayağı bir çıkarmaya başlayacak şu an. Çok az performans gösteriyor. Bu performans artacak. Ve gerçekten güzel olacak. Yani bu ilk kurduktan biraz sonra gelişmeye başlıyor. Bütün şeyler tam performans çalışmaya başlıyor. Onu biraz beklemek lazım. Videonun sonuna doğru daha da iyi göreceksiniz. Zaten video yine kısa olacak muhtemelen. Yani biraz sonra bitiririm çünkü dediğim gibi SimCity'de fazla yapacak bir şey yok. Ama bundan sonra ne şehri kurmamı istersiniz onu söylerseniz güzel olur. Bakın bunlar da biraz zengin mahallemiz. Şurası da keza öyle. Havuzlu havuzlu böyle. Orta sınıf bir ev. Ne koymamı istersiniz derken hani başka şehirler kuracağım. Biliyorsunuz zaten başka şehirler kuracağım ama şimdi bu maden şehri hani aslında bu kadar gibi biraz bekleme gerekiyor. Ondan sonra daha gelişmiş madencilik şeyi falan kuruyorsunuz ve hani bir şekilde para gelmeye devam ediyor. Burası böyle bir sadece kaynak şehri olacak yani. İşte başka yerlere farklı türde şehirler kuracağım. Hani ikinci şehrim ne şehri olsun? Kumar ve turizm mi olsun? Kumar ve turizm şehrinden ayrı ayrı mı yapayım falan filan. Hani sonuçta kumar şehrine bir turizm gerekiyor, turist çekmek gerekiyor anladığım kadarıyla. O konuda tecrübem yok. Hani henüz öyle bir şey kurmadım. Hani petrol şehri falan olabilir. İşte bana söyleyin, ona göre bir yandan diğer şeyi de kurmaya başlayayım. Hani bu şehir çok iyi olsun da sonra diğerine geçeyim diye bir şey olmayacak. Bir yandan yapacağım. Ayrıca bu şeye iki tane şey gelecek. Bu şeye iki tane şey gelecek. Çok şey oldu. Şuraya bir tane daha fire truck ekleyelim ya. Evet. Ha! Bir dakika. Evet. Bunu da koyabilirim artık. Haha. Biraz daha itfaiyemiz güzelleşsin. Bu bölgede 7 tane şehir slotu vardı. Cool Bros Channel'dan Yiğit şey dedi, hani ben SimCity çekmek istiyorum, senin şeye gelebilir miyim dedi, yani tek başıma çekmeyeyim diye. Daha doğrusu hani beraber çekmeyeceğiz videoyu ama en azından region'da başkaları da olsun istemiş. Ben de sıcak baktım. Bir iki şehir ona ve arkadaşına vereceğim galiba ve hani komşularımız olmuş olacak. <laughs> Fare Düşmanı Birleşik Devletleri'nde o da bu region'da video çekecek gibi görünüyor şimdilik. Daha hani kesinleşen bir şey yok ama hani öyle bir konuşma geçti. Vaktim olunca ayarlarım ben dedim. İşte bakalım birkaç güne herhalde onu ayarlarız ve o da burada video çekmeye başlar bu region'da yani. Onu da söyleyeyim. Onun dışında işte ben hani 4 tane daha şehir kuracağım bu region'da, öyle planladım işte. 2 tane onlara versem zaten 7 tane vardı. 5 şehir benim olur. Bu birincisi. İşte 4 tane daha kurarız. Nasıl isterseniz ona göre kuracağız. Bakalım 68 tona ulaştı günde işte. 70 ton mesela, bu da hızlı hızlı delivery yaptığını düşünürsek 70 ton şey 7 kere 7500 oluyor. İşte bayağı bir iyi para geliyor yani. Gördüğünüz gibi burası hemen doldu taştı. Çok temiz <laughs> para kazanıyorum. Güzel oldu yani. Bu işte daha da artacaktır bu para. Şu anda sadece bir tane ore mine var. Bir tane daha kurabiliriz ki onu da mı kursam ya? Hem bölüm uzamış olur biraz. Vakit geçsin şeklinde. Evet dur ya, onu da kurayım hadi. Hadi sizi mi kuracağım, kıracağım hadi. Bir dakika ama. Orası da çok kirli ya. Orada da kurmak istemiyorum. Şöyle bir şey yapsam. Bu yolu böyle uzatayım. Daha sonra şuraya bir tane kurayım. Oradan da yol çeker buraya kurmaya devam ederim sonradan. Ama şimdilik buraya kurmayı düşündüm. Evet, bir de bunu kuralım. İyice bir şey olsun. Bir kere buraya bir şey koyalım. Otobüs durağı ne olur olmaz koyalım. Daha sonra oraya mining hemen. Ha, Metal Headquarters lazım. Açılmış sonunda. Evet, bunu nereye kursak? Bunu buraya kursak çok da güzel bir yere kurmuş oluruz gerçekten. Yine alakalı bir yerde. Bu neye yarıyor arkadaşlar? Günlük metalden gelen karınıza göre artıyor işte 160 dolar diyeyim hani kazanınca metalden bir günde. Şey olacak. Eklenti kurabileceğiz. Bu eklentiye de zaten şey koyacağım. Smelting Division koyacağım ve hani daha fazla kar etmemizi sağlayacak. Trade Headquarters kullanmazsanız eğer sadece buna devam edersiniz. Trade Port kurmanızı sağlayacak. Commerce Division var. Trade Port çok daha hızlı ve daha geniş, hani hem daha geniş depolama alanı sunuyor hem de daha hızlı Global Market Delivery yapıyor, yani mallarınızı satıyor. Yani buradaki şey işte smelting de şey yapıyor. Metale dönüştürüyor yani ham maddeyi. Dolayısıyla daha fazla para kazanıyorsunuz. Şunu koyalım şöyle. Evet, tabii ki güzel oldu. Bir de evet, ore mine hemen Şöyle kuralım. Şimdi bunun da bu şekilde kurmamız lazım. 356, 384. Güzel. Bu da burada dursun. Bir de bunları dizelim buraya. Yani gayet bonkörce oynuyorum, farkındayım ama böyle yapmak gerekiyor. Evet, şimdi burada zaten hani depolama sıkıntısı şu anda yok gibi gözüküyor. Olacak olursa bir depoda koyarız. Bu da bayağı para kazandırıyor şu anda zaten. Burası 117,5 tona çıktı günde. 118 ton falan diyor. Burası da o tarz bir şey olacak. Yani bir de yol yapamıyorduk. Hadi bu bölüm biraz uzadı bak, iyisiniz yine. Neyse. Su lazım yine. Su lazım. Hep su lazım. Çok su istiyor. Çok su içiyorsunuz. Az için biraz ya. Az için ya. Gözünüz doysun ya. Şuraya koyalım. Evet, su büyük sıkıntı oyunda. En sevmediğim şey ya. Çünkü yenilenmiyor adam gibi. Neyse, şimdi şöyle bir tarz yapmak istiyorum. Şöyle kıyı şeridinde bir şey yapacağım. Tam güzel şekilde olmuyor ama hani bu kadar herhalde olacak. Daha sonra bunu böyle bağlayıp bunu da böyle bağladık mı işte her şey çok güzel olacak. <laughs> Şimdi buraya başka ev de yapabilirim sanırım. Hatta bir bakayım. Şurada deniz kıyısı evleri olsun birkaç tane. Buraya da böyle komple ev yapmayayım şimdilik, gerek yok. Oraya belki başka bir şeye ihtiyaç olursa öyle bir şey yaparız. Park falan koyabilirim zenginleşsin mekan diye. Bir otobüs duraklarımızı halledelim oradaki. Evet, şöyle koyalım. Evet, gayet olumlu bir durum oldu bence. Para da iyi güzel gelmeye başlamıştır diye düşünüyorum. Burada yine mi şey lazım oldu ya? Koyalım bir tane daha. Artık şuraya da bir yatırım yapmak gerekiyor. Too much crime mı? Nerede crime ya? Ana, hakikaten çok suçlu varmış ha. Hop. Birader. Polis arabası ekleyelim. Hiç polis arabası eklememişiz bak. Bir tane daha koyalım.
Bir tane de hapis hücresi koyalım. Lazım yani. Artık daha iyi olacaktır polis durumumuz. Ne düşünüyordum ben? Ne düşünüyordum ben? <laughs> Evlere bak ya. Şirin şirin küçük şeyler ama ben orayı zengin mahallesi yapmak istiyorum. Formu mu kursam? Plaza mı kursam? Bakayım nasıl oldu orası. Evet. Bir de mesela plaj voleybolu için falan kurulabilir böyle bir yer. Son olarak bir de doğal güzellik koyalım. Evet, şimdi kalan yerleri de böyle evlendirebiliriz. Oralarda biraz daha üst sınıf şey olsun. Daha yine orta halli zengin sınıf kısmı olsun. Daha da zenginleştirmek lazım gerçi orayı belki de ama şu an için yapacak bir şey yok. Fakat iyi olacaktır ileride. Orası da şirin bir görüntüye kavuştu diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Hemfikir misiniz? Bakalım burası günde 120 ton çıkartıyor. Sanırım zaten maksimumu oydu. Burası şimdi 60'ta, bu da 120'ye ulaşacak. Bayağı iyi para geliyor gibi. 84.000 diyor. Ne, sen ne diyorsun?
Kungi Korketletsin.
Tamam, smelting factory lazım bence de ama önce bir şey gerekiyor. Smelting şeyini açmak gerekiyor. Evet, bu 160 bini bulunca burası da hani hallolmuş olacak ve burayı geliştirip smelting factory'lerimizi kuracağız. Şehrimiz iyi gidiyor. Bir de şeye bakalım artık, Department of Safety değil de Utilities kuralım. Çünkü bayağı önemli. Ne departmanı derseniz şey oluyor. Bir dakika, şuradan bakarak kuracağım. Anlatacağım birazdan da size. Şöyle kurdum. Daha kaliteli şeyler yapmamızı sağlıyor.
Daha kaliteli şeyler derken ay, konuşamadım yine ya, özür dilerim. Neyse. Şunları sağlıyor. İşte mesela bunun arıtma fasilitesi falan. Hatta hemen şunu koyabilirim buraya. Bir pause yapalım. Evet. I'll do it. I'll do it. I'll do it. I'll do it. Evet, eğlendim. Şimdi bunu koyduk mu? Çok güzel bir şekilde şey yapacak. Bunları arıtacak. Yok yok, yanlış yere koydum. Koydum, yanlış yere koydum. Yanlış yere koydum. Bir bakalım bir dakika. Aslında doğru yere koymuşum. <laughs> Kararsız kaldım ya. Çünkü bunun yakınlarına su şeyi koymak gerekiyor ki hani çok güzel bir şekilde su sağlıyor. Ama neyse, o zaman şimdilik şuraya kurayım. Daha sonra lazım olursa başka bir çaresine bakarız. Ya şöyle koysam olur bence. Evet. Para çekelim. Boşa para harcamış oldum farkındayım ama nasıl olsa zenginiz yani, sıkıntı yok. Evet, şimdi bunu koyduğumuz zaman bu burada kanalizasyon şey yaptıkça işte arıttıkça bir de şey yapmış olacak. Hani su üretmiş olacak. Burası sulak bir alan olacak. Oraya da bir tane arıtma tesisi, su arıtma tesisi koyacağız ve acayip suyumuz olacak. Bir daha su sıkıntısı çekmeyeceğiz. Yani plan bu. Genelde öyle işliyor. Şuraya ağaç dikiyorum ki birazcık şu yerdeki kötü şeyi alsın, maddeleri ki hani o ağaçlar hemen ölecek birazdan ama ara sıra bunlardan koymak lazım. İşe yararlar çünkü gerçekten hani iyi tutmak gerekiyor. Şurayı hele ağaçlandıralım. Güzel olsun. Evet, bayağı para da gitti bu ağaçları dikerek ama olsun yani. Doğa için paradan çekinmeyiz. Hep ormanlık olsun da hava kirliliği azalsın. Az da olsa işe yarıyor bunlar. Bir bakalım burası ne yapıyor? 120 ton çıkartıyor. Burası ne yapıyor? 99 ton da 160 bin olmak üzere bu da. Evet, zaten birazdan <laughs> ona bayağı bir yaklaşacak şunlar da gitti mi? Neyse arkadaşlar, bu bölümlük de bu kadar. Bir dahaki şehrimin ne olacağına karar verin. Ona göre çekeyim. Yine çok düzenli gelmeyebilir bu aralar videolar. Dediğim gibi çok stresli bir dönem geçeceğim ama mümkün olduğunca fazla video çekmeye çalışacağım. Umarım keyif almışsınızdır bu videodan ve umarım bir şeyler öğrenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.